Herkese merhaba. Bugün bana çok standart sorulan bir sorunun cevabını vermek için buradayım. Robotik cerrahi ameliyatını robot mu yapıyor hocam, siz mi yapıyorsunuz sorusu. Şimdi biraz bunu daha önce defalarca açıkladım ama tekrar anlatayım daha tam aydınlatıcı olsun diye. Şimdi robotik cerrahi dediğiniz şey aslında robot yardımlı laparoskopik cerrahi. Laparoskopik cerrahi de şöyle bir şey. Hastanın karnında birkaç tane delik açıyorsunuz. İçlerine bizim trokar dediğimiz bir şey var aslında, ne diyeyim, giriş kılıfı var. O giriş kılıflarını yerleştiriyorsunuz ki diğer kullanacağınız aletleri içeriye girip çıkması kolay olsun diye. Bunlardan yerleştiriyorsunuz. Eğer yerleştirdiğiniz şeylerin içerisine mesela atıyorum makas getirmeniz gerekiyor. Makası ben elimde tutup getirip elimle ben kesersem tutarak, böyle tutamaçları vardır onların. Handle deriz biz onlara. Handle'larla ben kesersem bu laparoskopik cerrahi olur. Eğer o trokarlara robotu bağlayıp robotun aletlerini koyup bir konsoldan yaparsam bu da robotik cerrahi olur. Aslında robotik cerrahi de öyle herhangi bir işte robotun yaptığı, şu an çok popüler olan yapay zekalar falan şu an işin içine girmedi. Bu sadece ürolojinin, yani bizim doktorların, cerrahların yaptığı bir şey. İşte genel cerrahi, kadın doğum, üroloji hepimiz aynı şekilde kullanıyoruz. Ameliyatı biz yapıyoruz, robot yapmıyor. O yüzden robotik cerrahi planlarken ya da robotik cerrahi olmak isteyen hastaların dikkat etmesi gereken şey daha çok hani robotun ne olduğu, nasıl bir robot olduğu ya da nerede olduğundan ziyade hangi cerrahın yapacağı. Sonuçta siz başka bir yerde ameliyat olurken ya da bana açık ameliyat olurken ya siz hangi bisturi kullanıyorsunuz, hangi makası kullanıyorsunuz diye düşünmeyeceğiniz için robotun da çok aşırı bir önemi yok. Yani oturup da tabii böyle 1970'lerden kalma robotlar olmadığı için şu an hepsi belli bir standartın üzerinde zaten robotlar. Robotik cerrahi biz yaptığımız için sonuçta belli bir standartın üzerinde ameliyatlar oluyor.
One.